Na festa do fim de semana, vai me parar, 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 vai me parar.
BeFi TV.
Arkadaşlar merhaba. Öncelikle hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir önceki videomda bir tane direksiyon seti almıştım. Rampage'in v997. Onun için uygun fiyatlı bir direksiyon standı hazırlamak istiyorum ama kendimce becerebilirsem. Bunun da videosunu çekeceğim. Biliyorsunuz direksiyon standları çok pahalı. Yani en basiti 3000 liradan 4000 liradan başlıyor. Daha 20.000 liraya kadar gidiyor. Marka modeline göre. Tabii onlar metal oluyor. Ben tahta kullanacağım onun için. Şu kısmı toplu şekilde sipariş verdim. Buradan ayaklarını, direklerini falan yapacağız birlikte. Şunu bizim orada bir tane hırdavatçı vardı. Baktım odun kırıyor. Bunu da kırmak üzereydi. Kırmadan aldım 20 lira verip. O bayağı uyguna geldi. Bunu da aracımı tamire götürmüştüm. Şaşmaz Sanayi'de Ankara'da. Baktım eniştem üst depoda bunlardan var. Bir tane de ondan çaldım. Şimdi bu parçaların hepsini birleştirip bir direksiyon, güzel bir direksiyon standı yapmayı planlıyorum. Şunu da kendi dükkanımın deposundan çaldım. Yani dükkanımızın diyeyim daha doğrusu. Şöyle şu ikisine 100 lira verdim. Şu bedava. Bunu 535'e aldım. Kaç yapar? 635. 20 liraya da bunu aldığımı varsayarsak 655 hepsinin toplamı. Şimdi bu 655 lirayla 750 lira daha sonra belki bir malzeme gerekebilir. Şu an bu videoyu parça parça çekebilirim. Bugün bitiremeyeceğim muhtemelen. Bakalım ne olacak.
Arkadaşlar merhaba. Standı tasarladığım uygulamayı göstermek istiyorum size. Moblo diye bir uygulama. Uygulamamızı açalım hemen. Ben daha önceden zaten tasarlayıp kaydettiğim için direkt kaydettiğim tasarıma gireceğim. Size burada ölçülerini göstermek istiyorum hızlıca. Hemen işte bu şekilde standımızın görünüşü tasarım olarak. Direksiyon kısmını söyleyeyim hemen. 54'e 20 santim uzunluğunda, 2 santim kalınlığında direksiyon kısmı bu şekilde olacak. Çıtalar 2,5'a 5 70 santim uzunluğunda destek çıtaları videoda gördüğünüz gibi 4 tane olacak. Sonra pedalları koyacağımız yer 40'a 50 olacak. 2 santim kalınlığında sunta yeterli. Daha sonrasında vites destekleri olacak 3 tane. Bunlar da 2,5'a 5 60 santimlik olacak. Zaten 70 santimlik birisinden de destek alacağız.
Yan keresteler diyeyim daha doğrusu. 5'e 10 60 santimlik iki tane olacak bunlardan arkadaşlar. Karşı karşıya geliyor zaten. Ön kısmında 5'e 8 50 santim uzunluğunda kullanmışım ben. Siz 5'e 10'da kullanabilirsiniz, fark etmez. Sonra pedal kısmının alt tarafına gelecek 2.5'a 5'lik 50 santimlik bir çıta kullandım oraya da elimdeki malzemelerden zaten. Standın genel hali bu şekilde. Direksiyon kısmını birleştirmek için de 20 santimlik 2.5'a 5. Arkadaşlar vites kısmını iki parça yaptım ben tasarımda. Çünkü içe doğru kesme olmuyor bu uygulamada. 20 santimlik 14 santim genişliğinde 20 santim uzunluğunda bir 2 santim kalınlığında bir sunta yeterli. 6 santim kadar içeriye doğru kesiyorsunuz. 2 santimde genişlikten alıyorsunuz. Zaten tam bu videoda gösterdiğim gibi standın oraya ilk ön ayağına oturuyor. 3 desteği de 3'er vida vuracaksınız zaten. Sağlam bir şekilde oluyor yani. Şimdi kesme işlemlerine geçebiliriz.
Öncelikle direksiyon kısmını keseceğim. Halledeceğim. İnşallah güzel bir şekilde olacak. İlk tahtamızı kesmeye geçebiliriz. İki çıtayı destek için alabilirim sanırım. Direksiyon kısmının kesimi tamam. Buraları daha sonra zımparayla düzelteceğiz. Şimdi diğer destek kısımlarının kesimine geçeceğiz. Onlara başlayacağız. Yeterli olacaktır. 70 santim destek kısımları için gayet yeterli. Eğer boyunuz çok uzunsa şayet 75'e de ayarlayabilirsiniz. Şimdi ölçüsünü alacağız. O kısımdan onları keseceğiz. Arkadaşlar bu çıtaları bununla kesmek bayağı zor olduğu için alet değiştireceğim mecburen. Şöyle bir şey kullanacağım kesmek için. Bir de kayınbabam yardım edecek. Sabitlemiş, o kamera açısına çıkmıyor şu anda ama çıkabilir de. Bir saniye hatta şöyle tutalım. Hoppa. Arkadaşlar 70'er santimlik 4 tane destek çıtalarımız hazır. Arkadaşlar şimdi ayak kısmını keseceğiz standın.
Yok, sıkıntı yok. Ben şuradan ayarlayacağım hatta. Biraz daha bu tarafa gelirsen şöyle. Tamam.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. Got the ropes, got the gas, think I'm okay.
Çıkıyor orada herhalde. Vitesin nasıl göstersem. Bunun ayağı olduğu düşünürsek şu şekilde vites takacağımız yer bu şekilde olacak. Şimdi bu kısım direksiyonu monte edeceğimiz kısım. Şu şekilde 20'şer santim altını ayaklarını tutturmak için parça kesip altına monte edeceğiz. Bunu iki parça halinde 20'şer santim kestikten sonra montaj kısmına geçeceğiz. İskeleti oluşturacağız.
Evet sayın seyirciler, yayınımıza son dakika haberiyle <laughs> devam ediyoruz. Bugün Göktuğ Turan yemek yemeyerek annesini sinir etti. Görüyor musunuz şu çocuğu? Bana cinnet geçirdi. İki kağıdı çorba etti.
Arkadaşlar burada eşim araya girdi. Göktuğ'un yemek yemediğinden bahsediyordu bana şaka olsun diye. O sırada da mikrofonu kapatmış spa. Bundan sonrası mikrofonsuz devam ediyor. Artık müzik eşliğinde devam edecek. Montajlama kısmı zaten. Umarım anlaşılır bir şekilde olacağını düşünüyorum. Arkaya müzik koyup devam edeceğiz artık buradan. Arkadaşlar bu kısımda direkt ayakları montajlamaya geçiyorum. Birinden yardım alırsanız iyi olur. Bir de 50 santimlik çıtayı ben kayda almayı unutmuşum. Burada da gözüküyor zaten şu an vidalarken. Onu göz kararı vidaladım oturacağım pozisyona göre. Onların hemen dibine de iki tane 70'lik destek çıtasını vidalıyorum. Videoda görüldüğü gibi. Bir tanesini vidaladım. Şu an ikinciyi vidalıyorum. Bunlardan sonra da direksiyon taplısının alt kısımlarını vidalayacağım. Hani ikinci 70 santimlikleri takarken çapraz takacağım onları çünkü ölçüyü göz kararı kolay ayarlayabileyim diye öyle yaptım. Şu an direksiyon taplısının 20 santimlik vidalarını takacağım. Kendi kendime de konuşuyorum orada mikrofon kapalı olduğu için. Hemen onları vidaladım hızlı bir şekilde. Kayınbabam da sağ olsun yardımcı oldu.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Bu şekilde oluyor.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna
Kendi kendime konuşmaya devam ediyorum. Burada direksiyonun nereye geleceğini anlatmaya çalışıyorum sanırım. Şu şekilde uç kısımlarından denk gelecek şekilde vidalıyorum sağından solundan. Görünüş bu şekilde arkadaşlar. İkincileri çapraz takacağımız için daha kolay oluyor. Çapraz takacağımız çıtaları ilk önce üstten vidalarsanız ölçerek tabi yapın bunları. Elinizde bir metre olsun mutlaka. Daha kolay oluyor ayarlaması. Bu tahtayı zaten keserken göstermedim çünkü bu bende hazırdı direkt. Onu o şekilde bulmuştum. 20 liraya buldum. Bayağı uyguna geldi. Sonra yan taraftan pedal tablasıyla 70 santimlik çıtaları birlikte vidalıyorum ki daha sağlam olsun diye. Yani tek vidayla ayağı 70 santimlik çıtayı ve pedal tablasını tutturmuş oluyorum. Sonra bu kısımda vites kısmına geçiyoruz. 60'ar santimlik çıtaları takıyoruz. Ben alttan 3'er tane vida attım. Yani en kötü ihtimalle ikişer tane atmanız gerekiyor. Vidaları bu arada ince seçin. Çıtaları yarmamak için. Benim çıtalarım zaten dediğim gibi verdiğim ölçülere uygun gelmedi. Şu an son kısma geçiyoruz. Vites tablasını da takacağım. Ondan sonra montaj kısmı tamamlanmış olacak. Bu arada boya videosunu çekmedim. Aslında ben boyaya boşa para vermişim. Yapışkanlı folyo almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü yapışkanlı inanın çok daha mükemmel olacak. Ben boyaya para verdiğime pişmanım. Toplamda 808 TL tuttu. Boyayı çıkarsam buradan eğer yani çok daha uyguna gelmiş oldu. Yani 150 lira kadar bir para verdim boyaya zaten. Yani 7 kaçtır? 650 TL'ye falan topladım diyebilirim aslında. Boyaya boşa para vermiş oldum dediğim gibi. Standın görünüşü bu şekilde. Boyanmamış hali şu an böyle gözüküyor.
Videonun sonunda da zaten boyanmış halini koyacağım. Arkadaşlar gerçekten güzel olduğunu düşünüyorum. Beğenip takip etmeyi, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Zaten oynanış videolarını falan da yükleyeceğim inşallah. Sağlıcakla kalın.
I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow.